Oho, sen beni şımartıyorsun ha.
Şımar. Sen benim için bir sürü şey yapıyorsun.
Aşkım ben kılıbık olmaya karar ver.
Sevgilim, bu akşam annemleri yemeğe çağırayım diyorum. Ne dersin?
Olur gelsinler.
İstersen sizinkileri de çağırabiliriz biliyorsun.
Bilmez miyim canım? Tabii ki.
Farkında mısın? Biz seninle bayağı aştık galiba.
Vallahi senin ailen, benim ailem derken artık kimse umurumuzda değil.
<laughs> Evet, en güzeli. Ah, Begüm gelmiştir.
Bu Sevilay'ın kızı mı?
Evet hayatım, her gün gelip gidecek artık.
Evin hanımı sensin. Ne istiyorsan o olur.
Bir bakayım. Begüm'cüm hoş geldin.
Merhaba Kıvılcım abla.
Gel geç içeri. Gel böyle bu tarafa. Ne kadar büyümüşsün sen. Genç kız olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Okuyor musun? Ne yapıyorsun şu anda?
Açık öğretimden okuyorum. Aileme destek için de çalışıyorum.
Anladım. O zaman ben sana evin düzenini göstereyim. Ondan sonra da çıkacağım zaten.
Olur tabii.
Hoş geldiniz. Ömer ben.
Begüm ben.
Memnun oldum.
Eşim. Begüm'e biraz evin düzenini göstereceğim şimdi.
Tamamdır. Ben çıkıyorum.
Tamam, konuşuruz.
Görüşürüz.
İstersen gel benim odadan başlayalım.
Olur tabii. Eviniz ne kadar güzelmiş. Çok farklı.
Yani biraz öyle, evet.
Doğayla Çimen burada değil mi?
Ee, onlar burada değiller. Metehan var burada. Metehan eşimin oğlu. Ama akşam hepsi gelecek, görürsün zaten.
Anladım.
O zaman ben sana temizlik malzemelerinin yerini göstereyim. Yavaştan başla, sonra da çıkacağım ben.
Tamam, olur.